Selamünaleyküm.
Hah, Kartal. Neredeydin oğlum sen?
Merak edecek bir şey yok. Şesu nerede? Bana lazım.
Senin peşinden yolladım seni bulsunlar diye.
İyi çağır gelsinler o zaman, cenazeye yetişsin. İşler var.
Dur bir dakika, ne işin var gene?
Rapor mu vereceğiz hala? İşimiz var dedik.
Kartal. Hah, geldin mi?
Geldik, hayrola?
Sana düğün haberlerini gösterecektim her yerde. Söylediklerin çıktı biliyor musun? Babamın hakkında yazılanları bir görsen.
Sonra.
Niye, ne oldu? Uğraştık o kadar.
Cenazem var. Başımızdaki tek dert babanız değil.
Ünlü iş adamı Nezih Yöndel'in kızı Bahar Yöndel'in eski bir sabıkalı olan Kartal Çaka'yla yaptığı evlilik magazin gündemine bomba gibi düştü. Yeraltı dünyası ile ilişkisi olduğu bilinen Kartal Çaka'nın böyle saygın bir aileye girmesi kafalarda soru işaretleri yarattı.
Efe mi o?
Aç şunu.
Adnan biliyorum ben bunu. Halit ölmüştü yani onunla ilgili. Gördüm ben bu çocuğu, öyle bir şey değil yani.
Aysel, aç şunu.
Kartal Çaka'nın karıştığı suçlar arasında yasa dışı bahis ve kumar oyunları başı çekiyor.
Gör oğlunu. Adalete inanan idealist polis memuru mafyanın düğününde. Adalet gününde çıkardığı rezalet yanına kâr kaldı diye canım sıkılıyordu. Aslında bu düğünün zamanlaması gayet iyi oldu.
Amin.
Başımız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Ne yaptın, bir şey çıktı mı?
Seninle konuşmadan bir şey çıkmaz kuşum biliyorsun. Hadi gidelim.
Cümleten başımız sağ olsun.
Diyeceğim bu kadar mı?
Hayırdır Şükrü abi? Mezar başında ses yükseltmeler falan. Bir derdin varsa konuşalım.
Var. Sizi bilmem abiler. Ama ben konuşurum.
Sen asayı aldın mı? Aldın Kartal. Sadık öldükten sonra meseleyi çözeceğim dedin mi? Dedin. Aha bak, Sadık gitti, oğlu gitti. Kadir de gitti. Erdem göçmüş diyor gazeteler. Şerif ölmüş diyorlar. Tamam, onlar bu mahalleden gideli çok oldu ama neticede onlar da buranın adamıydı. Sen çözeceğim dedin. Çözene kadar daha kaç cenaze çıkması lazım ha?
Sen ona boş ver. Herkesin kafası bozuk. Ama sen çözersin. Biz biliyoruz.
Çözemezsen de ben yapamıyorum deyip bir kenara çekileceksin. Yalan mı? Sen düğün dernek koştururken biri daha giderse ne olacak? Ya sırada sen varsan? Ya sen? Beklemeye razı mısınız?
Korku dağları bekliyor.
Kimseyi beklettiğimiz falan yok. Biz de el el üstünde oturmuyoruz. Bulacağız dedik. Sözümüz söz. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz.
Biliyoruz. Sen de şunu bil. Eğer bu mahalleden birinin daha canına zeval gelirse sen buradan gideceksin.
Ulan höst be, höst!
Yalan mı? Eli silah tutan, ayağında çamur olan kim var bu mahallede senden başka? Hem bu katil en baştan sana da saldırmamış mı?
Yeter! Mezarlık ortasında konuşulacak mevzu mu bunlar? Hiçbir cenazeye saygınız kalmadı.
Hala bırak. Cümle alem sustuğuna göre herkes aynı şekilde düşünüyor demek ki. Sözümüz söz dedik. Bir kişinin daha canına zeval gelirse ben de bu mahalleden giderim.
Yürü.
Şesu.
Yürü.
Ben bu herifi döverim ha.
Şunu al. Bu adrese git. Pavyon, Gazi Osman Paşa'da bir adam bulacağım.
Kimi?
Ferhan Şensoy. Sor soruştur. En son kim nerede görmüş öğren.
Tamam da Baçe. Kim ki bu adam?
Sana ne? Sen dediğimi yap. Cenaze de aldıktan sonra.